Merhaba arkadaşlar. 6 tane 40 puanımız var. Bunları yazalım. 40, 40, 6 tane 40'ımızı yazdık. 4 tane 60 puanımız var. 60, 60, 60, 60. Bundan sonraki puanların hepsi 80 şeklinde ilerleyecek. Soruda şu verilmiş. Veri grubunun medyanı 80'dir. Yani küçükten büyüğe sıraladığımızda medyan değeri 80 olacak. Ortanca terim 80. Burada biz sınıfın mevcudunun en az olmasını istiyoruz. Yani burada hangi 80'i medyan olarak alırsak sınıf mevcudu en az olur. İlk 80'imizi medyan olarak alacağız. Yani burası medyandır, ortancadır. O zaman kaç tane terim olur? 80'den öncesinde dikkat ederseniz 10 tane terim var. 80'den sonra da 10 tane terim olur. 10 tane burada, 10 tane burada, 20 tane. Bir tane de 80'in kendisi var, 21 tane. En az 21 olur. Cevabımız D seçeneğidir. İyi çalışmalar.